Evet, nerede kalmıştık? 1987'ye kadar geldik ama galiba dönüp söylemek istediklerim var.
Evet, söylemek istediklerim var.
Buyurun.
Bilhassa Suudi Arabistan hakkında eksik bilgi verdim.
Ha.
Bir kere bizi çok iyi ağırladılar, onu söylemem lazım. Umre de yaptık.
<laughs>
Ve aynı zamanda bilhassa beni televizyona çektiler. Çünkü ben o zamanki Sovyetler Birliği Müslümanlarını temsilen orada bulunuyordum.
Ha, tabii çok ilginç onlar için.
Hatta Marmara Üniversitesi'ne bazı meslektaşlar orada bulunuyordu. Suudi'de çalışıyorlardı. Beni daha sonra görünce ya seni bir ay boyunca seni dinledik dediler. <laughs> Yani bu da benim için ilginç bir epizod oldu.
Epizod. Sana şunu sormak istiyorum. 1986'da Suudi Arabistan'dasın. Meslektaşlarla görüşüyorsun. Sovyetlerden gelen kimse var mı o toplantıya? Yok.
O toplantıya Sovyetlerden kimse yoktu.
Peki Suudi Arabistan seyahati özelinde sormuyorum. Genel olarak soruyorum. 1986-87'de.
Hmm.
Yahu bu Sovyetler Birliği de çöktü çökecek. İntibaı var mıydı dünyada yoksa hiç kimse böyle bir şey beklemiyor muydu?
Esasında biz radyoda çalıştığımız sürece bu biz sıradan insanla herhangi bir fikir yoktu tabii.
Tamam, siz ihtisas insanısınız. Sıradan insanı soruyorum ben. Yoktu değil mi?
Yani sıradan insan Sovyetler Birliği'ni bilmiyordu. <laughs> Ne diyorsun?
Peki şöyle sorayım o zaman. Sovyetlerde yaşayan meslektaşların, yani Tataristanlı, Tatar Müslüman alimler, akademisyenler vesaireler.
<laughs>
Onlarla sonradan konuştuğum, yani Sovyetler yıkıldıktan sonra konuştuğum zaman 1985-91 döneminde örneğin gidiyor bu rejim çökecek diyorlar mıydı, yoksa onlar da o gittikçe arttı bu rejimin baskısı kafasında mıydılar?
Evet. Hayır, rejimin baskısı azalmıştı tam tersine.
Ha.
Çünkü Gorbaçov iktidara gelmişti. O perestroika, glasnost politikasını başlattı. Yani açıklık ve yeniden inşa. Ve o politika çerçevesinde ekonomik özgürlükler daha arttı. Bununla birlikte diğer özgürlüklerde insanlar özgürlük talep etmeye başladılar.
Ha, yani yıkılıyor demiyorlardı, özgürleşiyoruz diyorlar.
Ha, özgürleşiyorlar diyordu. Mesela 1988'de Tataristan'da gösteriler yapıldı vesaire.
Ha, özgürlük isteyen miting.
Özgürlük isteyen.
Polis saldırmadı.
Yani yok, olmadı ki daha sonra Sovyetler yıkılmadan önce de bana gitmek nasip oldu.
Evet, anladım. Evet. Onu başka bir videoda konuşacağız ama şimdi hadi 1988'e müsaaden olursa devam edelim.
Hmm,
Bir kere bir Paris'e gidiyorsun, bir ay kalıyorsun anladığım kadarıyla bir burs kazanarak.
edelim tabii. Evet, evet.
Bir de Wisconsin Madison Üniversiteleriyle Columbia Üniversitelerinde yani 1988-90 aralığında misafir hocalık yapıyorsun. Şimdi bu video onlara ait olsun. Paris'teki burslu araştırmacılığın ve Amerika'daki hocalığın anılarını dinlemek isteriz senden.
Evet. Evet. Paris'e Fransız Eğitim Bakanlığı'nın bursuyla gittim. Bunun sebebi merhum Alexander Bennigsen'di. O meşhur bir bilim adamıydı. Bilhassa Orta Asya üzerine uzmandı. Onun da bizim teşviki mesaimiz vardı.
Ay, buçuk bağırıyor, pardon.
Dolayısıyla o ölmeden önce beni davet etmek istemiş. Meslektaşları ona hürmeten beni davet ettiler.
Nereye?
Paris'e CNRS denilen Sovyetler Birliği'ni de araştıran bir araştırma merkezine davet ettiler.
Paris'e.
Ben bir ay orada kaldım. Hem kütüphanelerinden yararlandım hem de arada bir ufak konuşmalar, konferanslar verdim. Doktor öğrencileri geliyordu.
Bu şeyin merkezinin, araştırma merkezinin adını Fransızcasının orijinalini yazmışsın. Çevirebildiğim kadarıyla Çağdaş Rusya ve Sovyetler Birliği, Sovyetizm ya Sovyetoloji Çalışmaları Okulu, Çağdaş Sosyal Bilimler Okulu gibi bir adı var.
Evet, evet, doğrudur.
Mart 1988'de, yani günümüzden tam 32 sene önce oradasın ve konuşmalar yapıyorsun.
Evet.
Nasıl Fransa'da öğrenciler?
Fransa'da öğrenciler meraklı, bilgili ve sorularıyla.
İngilizce biliyorlar ki seninle ders yapıyorlar.
Evet, ben İngilizce tabii konuştum. Onlar
Fransızcan azdır senin.
un peu.
Un peu. <laughs> Ne mevcut? <laughs>
Ve tabii oradaki bazı meslektaşlarla birlikte olduk. Benim tanıdığım daha önceden. Onlar beni lokantalara falan davet ettiler. Esas tabii bu
Arka sıralar duymuyor hocam. Arka sıralar duymuyor.
bir aylık burstan sonra daha sonra işte 88'de Wisconsin Üniversitesi'nde bir konferansa katıldım.
Aha.
Orada Sovyetler Birliği'nden ilk defa olarak bilim adamları geldi.
Oo, büyük bir şey bu.
Evet,
7-10 Nisan 3.
evet,
Uluslararası Orta Asya Kongresi.
evet.
Wisconsin Madison Üniversitesi'nde Connecticut, New York'ta bulundun. Çok güzel.
İlk defa Sovyetler Birliği'nden gelen bilim adamlarıyla tanışma fırsatı oldu.
Kimdi onlar?
Biliyorsun.
Anlatsana biraz. Nasıldı halleri, tavırları?
Çok onlar da çok heyecanlıydılar. Ebrar Kerimullin, Yahya Abdullin gibi Tataristan'ın tanınmış bilim adamları ikisi katılmıştı. Onlarla sıkı bir diyalog kurduk ki sonradan beni Kazan'a davet etmelerine vesile oldu.
Yani ama şu noktayı söylemende yarar var. O dönemde Sovyetler Birliği'nden yurt dışına çıkanların başına muhakkak bir KGB temsilcisi konulurdu.
Kuyruklu gidiyorlar yani. Kuyruklu yıldızlar.
Ya orada bir Azeri bilim adamı adını taşıyan biri bu ekibi takip ediyordu.
Aha.
Hatta biz onları New York'ta tekrar uğurlarken çok dikkatli konuşmak zorunda kalmışlardı. Çünkü o Azeri bunları devamlı gözetliyor.
Ay.
Ne konuşuyorsunuz diye bir.
Tatarca filan biliyor mu aranızdaki konuşmaları anlıyor mu?
Ya anlasın anlamasın yani zaten dönünce hepsinden sorgu sual alıyorlar ve ben çok biliyorum Yahya Abdullin mesela Profesör Rıfat Tabi'nin evine davet edilmiş.
Oy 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 sorgu.
O sırada <clears throat> New York'taydı ve KGB verdiği raporda inanılmaz banyoları var falan filan gibi bilgi vermiş.
<laughs>
Yani o derecede sıkıntı içindeydiler.
Vay canına. İlginçmiş yani şey tabii bununla ilgili bu kuyruklu yıldız olma, peşine kuyruk takılması haliyle ilgili daha sonraki videolarda ben bile Sovyetler yıkıldıktan yıllar sonra bir ajan tarafından takip edilmenin, ajan kimdir bunu filmlerde değil gerçek hayatta deneyimlemenin bir parçacık ucundan yaşadım, onu paylaşacağım. Peki sonra nasıl misafir öğretim üyesi olarak gittin?
Daha sonra gene bir Sovyetler Birliği'ni araştırma bursu kazandım.
Aha.
Ve <clears throat> neticede o bursla benim hangi üniversiteyi tercih ettiğim soruldu. Ben de New York'taki Columbia Üniversitesi'ni tercih ettim.
Ha, güzel. Niye orayı tercih ettin?
Orası hem bu konularda nispeten uzmanlaşmış.
Hmm.
Orada Profesör Alvord vardı ki onu tanıyordum. O Edward Alvord'tu.
Edward Albert muydu? Çok hoş bir adamdı ya.
Evet, çok hoş bir adamdı.
Nurda yatsın.
O ayrıca bir de New York Public Library, yani New York Halk Kütüphanesi dünyanın en zengin kütüphanelerinden biriydi. Onun için de çünkü ben araştırmalarımı yapmak için oraya gitmiştim.
Hangi kitap üzerinde çalışıyordun o zaman?
O zaman
Ekim İhtilali ve Türk Tatar Millet Meclisi galiba, değil mi?
işte, evet, onun için malzeme topladım. Orada bir sürü
New York Halk Kütüphanesi'nde
New York Halk Kütüphanesi'nde 1930'larda Tataristan'da çıkan dergiler mevcuttu.
Oh. Şaka.
Evet, yani o kadar biriktirmişler, takip etmişler.
Ve bu söylediğin 30 yıl öncesi Nadir.
Evet, evet, evet.
Vay vay vay. Hadi anlat bize, derslere girdin mi?
Derslere girdim, seminerler verdim.
Ne ders verdin?
İşte Türk dünyasıyla ilgili.
Öğrenci müracaat etti mi? Seçmeli ders muhtemelen bunlar.
Bunlar ben konferans şeklinde şey verdim.
Hı.
Yani de ders şeklinde değil de konferanslar şeklinde verdim. Bazı meslektaşlar da mesela dinlemeye geliyordu. Asıl gücümü araştırmalara verdim ben.
Müthiş.
Çok kütüphanelerden çıkmıyordum.
Ya çok enteresan. Amerika'da 1990'ların başında, 80'lerin sonunda çalışan bir Sovyetolog, bir Türkolog olarak kalkıyorsun Halk Kütüphanesi'nde ta 1930'larda Tataristan'ın adı bilinmezken, başta Türkiye olmak üzere dünyada 1930'larda Tataristan'da basılmış malzemeye ulaşıyorsun. Bu hakikaten kayda geçilmesi gereken değer bir bilgi yani.
Evet. Esasında Kolombiya Üniversitesi'nde de Sovyet coğrafyasından, Türkiye halklarıyla ilgili bir sürü malzeme, bir sürü kitap ve dergi de var, mevcuttu. Onlardan da çok faydalandım. Ve tabii interloan, yani başka kütüphanelerden kitap getirme imkanı da olduğu için ben oradayken bundan da yararlandım. Çok nadir eserlere kavuşma imkanına sahip oldum ki Türkiye'de buna imkan yok idi.
Demek ki 2000'lerin başında meşhur olan laf boşuna değil, bilgi güçtür. Boşuna değil.
Çok doğru.
Demek ki ta 1990'larda, 80'lerin sonlarında bilgiyi toplayanlar 2000'lerin patronu oldular. Doğru. Öğrenciler nasıldı? Mesela kopya çekiyor muydu Amerikalı öğrenciler?
Öyle, ben biraz da Wisconsin'de iki büyük ders verdim. Orada öğrencilerin kopya diye bir şeyine şahit olmadım.
Böyle burada olduğu gibi buradaki üniversite 4 tane asistanla falan mı giriyordunuz?
Hayır, hiçbir asistan değil. Bir asistan beni hazırlıyordu, ders malzememi getiriyordu.
Vay.
Ben sınavı başlatıyor ve çıkıp gidiyordum.
Şaka. Çocuklar kendi başlarına sınav oluyorlar.
Kendi başlarına oluyorlar ve öyle bir şey ki onlar individualist, ya bireyci ve <clears throat> parayı kendileri verdikleri için o verdikleri paranın karşılığını almaya çalışan öğrencilerdi.
Bireyci. Ha. Aha.
Dolayısıyla ya kopya çekmek diye bir mefhum yoktu.
Ancak <clears throat> bazı meslektaşlardan öğrendim. Bizim bazı Türk öğrenciler kopyaya yeltenmiş.
Aha.
Hatta bunlar arasında doktora öğrencileri de var ve sonra programdan atılmışlar.
Hih. Eyvah. Ay çok fena. Bir de Turkish Parade oluyor değil mi New York'ta? Onlara katılıyorsun. Türk yürüyüşü.
Evet, Türk yürüyüşü bu Türk-Amerikan Derneği tarafından düzenlenen aslında devletin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin maddi desteğiyle sağlanan bir her sene Ağustos ayında yapılan bir yürüyüş New York şehrinde değişik Türkiye derneklerin de katıldığı, mesela Kıbrıs, Türkistan vesaire gibi derneklerin de katıldığı bir yürüyüş oluyor.
Dernekleri. Ha. Hoş bir şey. Kültürümüzü tanıtma.
Yalnız tabii devlet buraya çok para harcıyor. Mesela
Değiyor mu?
bilmiyorum, milletvekilleri geliyor.
Ha.
Yani <clears throat> gezmek için.
Gezip tozuyor. Şeyi sormak istiyorum. Hep anlatırsın, o bu zamana mı denk geliyor? Özal oradayken, Amerika'dayken seni çağırtmış ve bu Sovyetler Birliği hakkında bilgi istemiş.
Evet. Ben Kolombiya Üniversitesi'ndeyken <clears throat> Özal şöyle bir gaf yapmış. İşte Türk dünyası yeniden ortaya açılıyor. Sovyetler Birliği dağılmak üzere. İşte Azeriler falan diyor. Azeriler bizi ilgilendirmez, onlar Şii diyor.
Aman.
Büyük bir kıyamet kopuyor Türkiye'de. Bunun üzerine yeni Cumhurbaşkanı olmuştu. New York'a geldi.
Ha.
Beni aratıp bulmuş ve beni kaldığı otele davet etti.
Ha. Kaç saat görüştünüz? Kapalı kapılar ardında.
Kapalı kutular arasında bir başta bir saat konuştuk. Ondan sonra bir papazla görüşmesi vardı. Öğleden sonra tekrar 1,5 saate kadar görüştük.
Oo. İyi, bilmediğini fark edip yanlışını düzeltiyormuş en azından.
Yani işte bütün liderler her şeyi bildikleri için onlar senin söylediklerine bir sürü katkıda bulunuyorlar.
Güzel. Öğretirler. <laughs>
Yani bizde uzmanlara saygı pek fazla yok.
Evet.
Umarım
Bence bu punchline olsun, son vurucu cümle olsun. Bizde uzmanlara saygı pek yok. Çünkü 15. dakikaya yine geldik. Amerika seyahati ve ziyaretleri uzun ve Paris. Hocam teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam etsinler hoşlarına gittiyse.
etsinler.
Çünkü sen bizi sadece coğrafyada değil zamanda da gezdiriyorsun. Nefesine bereket.
Teşekkür ederim.